Vayne Vayne bak bak ben buradayım oğlum gel. Babacığım.
Oh, Sett is on the way. Are we doing this? No fucking way we're doing this, right? I mean, I guess if they play it like that, we're doing it.
Bak buradaki W inceliğini de anladınız mı? Bak bekletiyorsun, adamın tam movement atamayacağı anda atıyorsun W. Bu W inceliğini de anlayamamışsınızdır. Bak bu da ne oluyor, ne oluyor? Last vuruşum değil zannettim, biliyor musunuz? Last vuruşum değil zannettim. İki vuruşum var zannettim. Minyona vurdum. Sanki burayı da yenemez miyiz ya?
Bana mı değdi oradan? Gerçekten bana mı değdi oradan?
Careful, I cannot go here. Or can I? It looks like I can. I can TP here. I think it's that bad. I think I need to focus this MF though. That looks not easy at all. But like, can this guy just die? Like, are you kidding me, man? And I die.
Kanka sen öldün ama ya. Hayır, adam bir de sadece LoL yazıyor ya. Öğrenci evinde 3 kişiyiz. Ama şu anda evde 5 kişi var. Yani bizim ev hiç 3 kişi <laughs> olmuyor aslında ama. Başladık toksikliğe. Kanka vallahi toksiklik değil ama nasıl ölüyorsun ya? Malphite'ın flash'i yok. Ultisi kullanmamış.
Ananı sikeyim. Abi. Ulti nereye geldi ya? Atmos.
Kanka ne yapacaksın daha? Senin olayın ne? Bak bir daha yaparsan flash atarım üstüne. Orospu çocuğu.
Niye böyle? Niye? Adam stun yemedi. Ben niye flashladım onu? Oo, çok güzel stun attım. Güzel. Ulti atacağım sandım. Kazandık burayı. Ya. Güzeldi. Güzeldi bu arada, 1 ve 2 yaptım orada.
Ne yapıyorsunuz lan kekolar? Zoom geliyor yakında. Vurdum bayağı. Mejai'm olduğu için daha dikkatli oynuyorum ama keseceğiz bunları her türlü. Sana HP, sana Q. Al. Niye dodge'lamaya çalışıyorsun? Tüh. <laughs> Bir şey denedik ya.
Of ya.
<laughs> Oğlum seni çok seviyorum değilsin ya. Masumsun kanka.
Like attık kanka. Teşekkür ederim. Bakalım. Atmışsın mı? Atmadın kanka. Bir tane çıktı.
Ay.
EP 14. Not necessary.
Aşırı üzgündüm. Az önce... Aa! Flash'ım yok. Flash! Öl lan öl! Aha. Güzel güzel güzel. Ulti attın, çok iyi. Go go go, ben burayı taşıyacağım. Ellerim yanıyor şu an. Okey. Oğlum yardım edin. Lan! Hayır! Ölmeyeyim. Can çalma. Geliyorum ultiye. Baba on canla da olsa fight'tan kaçmaz. Fight'sa ben taşımadıysam piçim ya. Bu kadar diyorum.
Hep sen nerede olduğunu çekiyor adam.
Play kanka.
O Pyke burada.
Var mı play? Geldi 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 bu arada.
Kaan manın olsa var ya adamla çaça yapardın. Gerek yok dedi.
Ona da mı geliyor?
Elwind Lucian'ı. Bir EQ'luk manam var.
Oy.
İşte bu ya. Wey.
Bey.
Montaj.
Ultim geldi.
Hadi.
Öldü öldü Pantheon öldü.
Afgan ne kadar şanslısın oğlum.
Udyr'in amına koyayım. Bu şara rework lazım.
Bir tık güçlenmiş ya eleman. Bir tık güçlenmiş.
Gökhan, sana 100 yılın play'ini yapacağım. Deniyorum artık çaresiz olduğum için. Bir Udyr daha patlar yazıyor adam. <laughs> Udyr performansımı beğendiniz mi bu arada? Hiç etliye sütlüye karışmadan oynadım arkadaşlar. 0-7 0-7 0 oyunda yoktum beyler.
Sana bir şey verdi. Lose bilmem nesi verdi bize.
Benim bu oyunu oynadığımı kanıtlayamazsınız. Hiçbir yerde elim yok. Ne bir asist ne bir kill.